Fuat Uğur, DAEŞ lideri Kureyşi gerçekten öldürüldü mü? Amerika hangi oyunun peşinde? Önceki gün DAEŞ lideri Ebu İbrahim el-Haşimi el-Kureyşi'nin saklandığı eve yapılan operasyonla öldürüldüğünün haberini verdi Amerika Başkanı Joe Biden. Buna Amerika'nın gelmiş geçmiş başkanlarının terörist elebaşlarını öldürtme yarışı denilip işin içinden çıkılabilir mi? Barack Obama El-Kaide'nin lideri Usame Bin Laden'i öldürttüğünü açıklamıştı. Ceset ortada yoktu. Sorulduğunda okyanusa attık dedi. Tıpkı 11 Eylül saldırısı gibi müphemdi ve soru işaretleriyle doluydu yapılan her açıklama. Donald Trump da DAEŞ'in bundan önceki lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'yi öldürttüğünü açıklamıştı. Joe Biden'ın temsil ettiği Amerika'nın bir hedefi var. Suriye'nin kuzeyinde bir YPG devleti oluşturmak. CIA Mossad ortak yapımı olan DAEŞ'in liderinin öldürülmesi, YPG'nin DAEŞ'la mücadele ettiği algısının yayılmasının Amerikan kamuoyunda belli bir etkisi var. YPG'li teröristler Batı kamuoyunda halk savaşçıları olarak görülüyorlar ve onların PKK terör örgütünün uzantısı olduğu ustalıkla gözden kaçırılıyor medyaları aracılığıyla. CIA'nin ve Mossad'ın İdlib'in 40 kilometre kuzeyindeki Atme kırsalında kiraladığı evde yaklaşık 1,5 yıldır ikamet etmekte olan DAEŞ lideri Ebu İbrahim el-Haşimi el-Kureyşi'den bugüne dek habersiz olduğuna inanan çıkar mı? Joe Biden DAEŞ elebaşının öldürüldüğünü açıkladığında operasyonun üzerinden bir gün geçmişti. TRT çok iyi bir habercilik yaparak dünyada ilk kez operasyon yapılan evin görüntülerini servis etti bir muhabiriyle. Muhabir evin bahçesinden başlayarak canlı yayında evin içine girdi, tüm odaları dolaştı, üst katlara çıktı, indi ve kameramanın göstermediği yakın plan kalmadı. Dışarıdan bakıldığında evin yarısı yıkılmıştı. Evin içi ise eşyalar, çocuk oyuncakları, halılar ne varsa ortada yerlerdeydi. Tek bir şey yoktu o görüntülerde. Kan izi. Oysa operasyon yapılan bu evde verilen bilgiye göre çocuklar da dahil 13 kişi öldürülmüştü. Ama dediğim gibi tek damla kan yoktu. Neden? Bu soruyu soruyorum çünkü yapılan açıklamalara göre DAEŞ elebaşı Ebu İbrahim el-Haşimi el-Kureyşi'ye Amerika özel harekat görevlileri Arapça teslim ol çağrısı yapmışlar ama Kureyşi bunu kabul etmeyip içerideki örgüt mensuplarıyla ateş açmayı tercih etmişler. Çatışma olmuş, helikopterler tepeden bombalamışlar, özel harekatçılar dışarıdan en ağır otomatik silahlarla taramışlar ve yine verilen bilgiye göre içeride Kureyşi'nin ailesi ve çocukları da varmış. Sonuçta çatışmada hepsi ölmüş.
Soruyu değiştiriyorum bu durumda. Kureyşi gerçekten öldürüldü mü? Hikaye gerçekten anlatıldığı gibi ise ortada bir kan izi olması gerek. Çünkü ceset temizleyiciler hiçbir eşyaya dokunmadan kan izlerini silemezlerdi. O zaman diğer ihtimale geçelim. Çatışma olmadı ve Amerika Özel Harekat görevlilerinin teslim ol çağrısına uyan DAEŞ lideri ve yanındakiler, ailesi hep birlikte teslim oldular ama çıktıkları anda infaz edildiler. Ya da götürüldükleri gizli bir yerde öldürülüp gömüldüler. Amerika'nın oyun içinde oyun kurduğunu bilenler aslında her iki senaryoya da inanmıyor. Dediğim gibi DAEŞ, CIA Mossad ortak prodüksiyonu olan bir terör örgütü. Yalnızca Müslümanlara saldıran, İsrail'e tek bir kurşun bile sıkmayan, Amerika ile çatışmayan bir terör örgütü. Görevleri yalnızca bu coğrafyayı istikrarsız hale getirip YPG devletinin kurulmasına zemin hazırlayacak kaos ortamı hazırlamak olan bir proxy örgüt. Üzerinde çok iyi çalışılmış, lider kadroları CIA ve Mossad tarafından yetiştirilmiş bu örgütün Türkiye Zeytin Dalı, Barış Pınarı gibi operasyonlar yaptığında ve Şam rejimi kuzeydeki toprakları ele geçirdiğinde cezaevlerinde olan DAEŞ'lı teröristler bizzat YPG, CIA işbirliğiyle kaçırılmış, kamyonlarla Irak'a taşınmıştı. Bu operasyonun görüntülerini de BBC yayınlamıştı zaten. O halde bu tiyatronun sebebi ne? CIA Mossad'ın kullan at prensibiyle yetiştirdiği DAEŞ liderlerinden birinin daha öldürüldüğünün açıklanması neye işaret ediyor? Hemen söyleyeyim, Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde yeni bir takım oyunların peşinde olduğuna. Bu olguyu Amerika'nın Ukrayna'yı kullanarak Rusya'yı provoke etmeye çalışması ve iki ülkeyi bir savaş ortamına sürükleme çabalarıyla birlikte okumak gerekli. Amerika için şu anda hedefteki ülke Rusya ve dolayısıyla da Türkiye. Anlaşılan DAEŞ'ın başında bir lider değişikliğine giderek yeni tahrikler ve operasyonlar kapıda. Rusya'yı ve Türkiye'yi bu bölgede DAEŞ eliyle meşgul edecekler. Nasıl olsa ellerinde PKK, YPG ve DAEŞ gibi iki oyuncak örgüt mevcut. TSK'nın Kuzey Irak'taki operasyonları acaba Amerika'nın bu niyetiyle ilgili bilgiye dayalı olarak mı yürütüldü bilemiyorum. Ama şu aşamada Türkiye'nin tüm geçmişi bir kenara bırakıp Rusya ile işbirliği içinde Şam rejimiyle ciddi bir asgari müşterekte bir araya gelmesi elzem görünüyor. Bu müştereğin ise tek gündem maddesi var. YPG ve DAEŞ denilen kukla örgütler ve orada kurulmak istenen İsrail kuklası YPG devleti. Eğer söz konusu olan Suriye'nin toprak bütünlüğü, Türkiye'nin sınır güvenliği ve mülteci sorunu ise bir dakika bile beklemek zaman kaybı artık. Fuat Uğur, Türkiye.
Mahmut Övür, Hablemitoğlu suikastı ve medyanın rolü. Türkiye'nin son 60 yıldır konuştuğu ama karanlıkta kalan bir faili meçhul cinayetler sorunu var. Her 10 yılda bir tezgahlanan darbelerin veya siyasi kararların öncesinde hep aynı şeyler yaşandı. Kur, faiz ve borç sarmalıyla başlayan toplumsal hareketlilik, kontrol edilmeyen sokak eylemleri, araya yerleştirilen faili meçhul cinayetler ve siyasi kaos. Bunda kuşkusuz içerideki siyasi kutuplaşmanın, beceriksizliklerin, kirli hesaplaşmaların da katkısı var ama asıl hesabı yapan güç Amerika ve onun kirli ittifak aparatlarıydı. Hangi darbeye, hangi toplumsal kargaşaya bakarsanız bakın, altından Amerika çıkar. Birkaç gün önce doçent doktor Necip Hablemitoğlu suikastının kilit isimlerinden Nuri Gökhan Bozkır yakalanınca faili meçhul cinayetler yeniden gündeme geldi. O cinayetin işlendiği tarih 18 Aralık 2002. Bülent Ecevit'in başında olduğu koalisyon hükümeti ekonomik krizle sarsılmış, Kemal Derviş'in de içinde olacağı beklenen İsmail Cem, Hüsamettin Özkan eksenli yeni bir siyasi operasyon çekilmiş ve erken seçime gidilmişti. Ancak beklenen ve planlanan olmamış, yapılan 3 Kasım 2002 seçiminde AK Parti sürpriz bir çoğunlukla iktidara gelmişti. Peki böyle bir ortamda Alman vakıflarına karşı çıkan, bugün FETÖ adını alan Fethullah Gülen'i CIA ajanı olarak niteleyen bir akademisyenin öldürülmesi kimin işine yarar ve kime mesajdır? Bir kısım insan bu suikastı Alman vakıflarıyla ilişkilendirse de o günün medyası bambaşka bir karar vermişti. Her yol İran'a çıkar. İlginç bir şekilde başta dönemin Hürriyet gazetesi olmak üzere 90'lardaki Uğur Mumcu, Muammer Aksoy gibi laik aydınların cinayetleri de hatırlatılarak hedefe İran konuyordu. Medya sanki tek merkezden yönetiliyordu. Peki bu istihbaratı kim medyaya vermişti? İran'ın öne çıkarılmasında kimin çıkarı vardı? Merak ediyorum, o günlerde Hürriyet'in başında olan Ertuğrul Özkök veya o haberi aynı biçimde veren gazeteciler bugün geriye dönüp bakınca ne düşünüyorlar? Üstelik Hürriyet gazetesi o haberi manşetten verirken iç sayfada cinayetin farklı bir güç tarafından işlenebileceğini iddia eden biri de vardı. İslamcı yazar olarak bilinen İsmail Nacar. Ne var ki Nacar'ın söylediklerini Hürriyet küçük vermişti. Oysa bugün ortaya çıkan gerçeklere en yakın ihtimal onun söyledikleriydi. Suikast, Irak operasyonuyla bağlantılı başlığıyla verilen haberde Nacar, İslamcıların ve derin devletin suikasttan çıkarı olmayacağını belirterek şöyle diyordu.
Bu güçle bizim bu konudaki isteklerimize itiraz etme. Referandum sözlerini bırak, yoksa ülkedeki sistemin gerçek sahipleriyle seni karşı karşıya getirmesini biliriz demek istemiş olabilirler. Özellikle ordu çevrelerinin İslamcı iktidara bakışında olumsuzluk yaratarak irtica ile mücadeleye destek sözüyle Irak'a müdahaleyi teşvik edebilirler. Bugün ortaya çıkan bilgiler işin bir ucunda Irak gibi bölgesel bir hesap olduğu gibi FETÖ elebaşının özel hesabının da olduğunu gösteriyor. Çünkü o tarihte Gülen'in bir CIA ajanı olduğu gerçeğini en çarpıcı ve açık biçimde Hablemitoğlu söylüyordu. Alman istihbaratı olağan şüpheli görünse de işin uzmanları bu cinayetin FETÖ ve CIA işbirliğiyle gerçekleştiği kanısında. Bugünlerde çok daha geniş ve benzer bir işbirliği dikkatinizi çekmiyor mu? Kilit isim Bozkır'ın konuşmasıyla bu karanlık sayfa biraz daha aydınlanacak görünüyor. Mahmut Övür, Sabah.